Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir ana yemek tarifim var. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet şifa bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Bugünkü tarifimiz arkadaşlar Diyarbakır yöresinde gırık diye adı geçiyor. Siirt'te de ŞamşaMOTi diye adı geçiyor arkadaşlar. Ben bugün hazırladım. Kendi yorumumu katarak hazırladım tabii ki. Ben tavuklu pilavlı içli köfte diyorum bugünkü tarifimize, yöresel bir tarif. Tarifimiz için öncelikle şöyle tenceremin içerisine iki parça tavuk göğsümü aldım. Üzerini geçecek kadar suyunu ilave ettim. Daha sonra tuzunu da ilave edip ocağın üzerine pişmesi için bıraktım arkadaşlar. Ve tavuğumuz pişerken ben hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Hamurumuz için 3 su bardağı unumu tezgahımın üzerine eledim. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Ve orta kısmında şöyle kendime bir havuz oluşturdum. Çok azıcık suyunu ilave edip azar azar su vererek birazcık sert bir hamur yoğuruyorum. Yani normalde hani deriz ya kulak memesi yumuşaklığında, kesinlikle kulak memesi yumuşaklığında değil de biraz, biraz sert bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Şöyle azar azar suyunu verdim ve hamurumuz iyice toparlanıncaya kadar hamurumu yoğurdum. Her zaman belirttiğim gibi ne kadar iyi yoğurursanız o kadar iyi bir sonuç elde ederiz arkadaşlar. Şöyle spatulamla toparlaya toparlaya hamurumu yoğuruyorum. Bu hamurda arkadaşlar çok iyi yoğurduktan sonra bezelere ayırıp daha sonra bir dinlendiriyoruz. Sert bir hamur olduğu için hemen yoğurup açarsak açma kısmında birazcık zorlanabiliriz. Onun için önce bir yoğuruyoruz, daha sonra dinlendiriyoruz. Görüyorsunuz hemen hamurumuz toparlandı. Arada bir kıvamını kontrol ederim. Eğer hala un istiyorsa birazcık daha un verebiliriz arkadaşlar. Şöyle hamurum toparlandı. Büyük bir beze haline getiriyorum. Daha sonra rulo haline getirip minik bezelere ayırıyorum arkadaşlar. Şöyle cevizden biraz büyük bezelere ayırıyorum. Bezelerimi şöyle elimde yuvarlayıp un serpiştirdiğim bir tabağımın içerisine diziyorum. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım arkadaşlar. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle bütün bezelerimi hazırladım. Tabağımın içerisine aldım. Daha sonra üzerinin kurumaması için bir jelatinle üzerini örttüm ve bir kenara dinlenmeye bıraktım. Diğer tarafta tavuğum gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde haşlandı. Bir maşa yardımıyla servis tabağımın içerisine alıyorum. Bu arada tavuğunuz fokurdamaya başladıktan sonra mutlaka üzerinin köpüğünü almanız gerekiyor ki berrak bir su elde edelim. Çünkü o suyu pilavımızda kullanacağız arkadaşlar.
Tavuğumu soğuması için bir kenara bıraktım ve tenceremin içerisine bir yemek kaşığı tereyağımı aldım. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçasını ilave ettim. Çiğ kokusu çıkıncaya kadar iyice kavurdum salçamı. Bütün tariflerinizde salçanızı iyice kavurursanız yemeğiniz daha lezzetli olacaktır. Salçamın iyice çiğ kokusu çıktıktan sonra üzerine yıkayıp suyunu süzdüğüm 2 su bardağı pirincimi ilave ettim. Pirinçlerimi de salçayla birlikte şöyle birazcık kavurdum. Daha sonra üzerine ayırdığımız tavuk suyunu ilave ediyorum arkadaşlar. Bu esnada suyu çok fazla eklemenize gerek yok. Çünkü böyle tane tane bir pirinç pilavı istiyoruz. Kesinlikle lapa olmaması gerekiyor. Şöyle üzerine geçecek kadar suyumu ilave ettim. Daha sonra kapağını kapatıp pişmeye bıraktım. Fokurdadıktan sonra ocağın altını kıstım. Suyunu çekinceye kadar pişirdim. Ve soğuması için borcam tepsimin içerisine aldım. Haşlanan tavuklarımı şöyle incecik didikledim arkadaşlar. Pilavımın üzerine ilave ettim. Daha sonra bir yemek kaşığı kuru reyhanımı şöyle üzerine ufalıyorum. Bu yemeğe lezzetini, rahyasını, aromasını verecek öne çıkan baharatımız reyhan. Reyhanını ekledikten sonra bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, karabiber, pul biber, nane ve tuzunu ilave ettim. Ve ince doğradığım maydanoz ve yeşil soğanımı da ekledikten sonra bütün bu malzememi şöyle elimle iyice her tarafına baharatlar bulaşıncaya kadar karıştırıyorum. Yoğurur bir şekilde değil de böyle bütün malzemenin birbirine geçmesini sağlıyorum sadece. Hani böyle yapıştıra yapıştıra çiğ köfte yoğurur gibi değil de kısır karıştırır gibi karıştırmamız gerekiyor ki o pirinç tanelerimiz böyle çok ezilip dağılmasın. İçerisine koyduğunuz etiniz tavuk but da olabilir. Ben göğüs kullandım. But eti daha lezzetli olacaktır. Elinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Şöyle bir tadını tuzuna bakıp kontrol ediyoruz. Lezzeti tam yerindeyse şöyle hazır iç harcımız elimizde şöyle büyük bir parça alıp şu şekilde içli köfte formu veriyoruz arkadaşlar. Elimizde böyle sıkıp formu verip servis tabağımın içerisine alıyorum. Bu şekilde bu haliyle bile gerçekten çok lezzetli. Bence pilavlarınızı bundan sonra bu şekilde deneyin. Muhteşem lezzetli oluyor. Harika bir tavuklu pilav olarak da servis edebilirsiniz. Bu şekilde bütün pilavımı elimde sıkıp hazırlıyorum.
Hamurumuzu zaten yoğurup bezelere ayırıp dinlenmeye bırakmıştık. Hemen hemen pilavımızı da bu şekilde şekil verip hazırlıyoruz. Bu esnada dikkat etmeniz gereken tek konu arkadaşlar, mutlaka pirinçlerin iyice soğumuş olması gerekiyor ki biz hamurunu açtıktan sonra içerisine bırakırsak o sıcağıyla hamuru dağılacaktır. Bütün harcımı hazırladım, bir kenara bıraktım ve dinlenmiş olan hamurlarımın altına üstüne bolca unumu serpiştirdim ve şöyle rulet yardımıyla çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Üzerindeki fazla unlarını aldım ve şöyle birazcık daha açıyorum. Köftelerinizin büyüklüğünü kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu boyutu tam ideal geliyor. Şöyle açtıktan sonra hazırladığım iç harcımdan alıp tam ortasına yerleştirdim ve şekilde gördüğünüz gibi üzerine hamurumu iyice sıkarak yapıştırdım. Ucunda fazla kalan hamurunu aldım. İyice yapıştırmanız gerekiyor ki bu hamurlarımızı haşladığımız zaman açılmaması için. Daha sonra şöyle avucumuzun arasına sıkarak yine içli köfte formu veriyoruz. Tekrar bir daha üzerinden geçiyorum. İyice yapıştırıyorum, görüyorsunuz. Ve servis tabağımın içerisine alıyorum. Tekrar bir bezemi daha aldım. Aynı şekilde hazırlıyorum. Altına üstüne bolca unlu serpiştirip daha sonra rulet yardımıyla açıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay, pratik hem çok lezzetli, yöresel bir yemek bu arkadaşlar. Evet, bunu da aynı şekilde açtım. Bunu da sizlerle paylaşayım. Şöyle tekrar gördüğünüz gibi hamurumuzun ortasına koyduk harcımızdan ve iki tarafını birleştirip elimizle şöyle yapıştırıyoruz. Bu tarifi dediğim gibi arkadaşlar Siirt yöresinde ŞamşaMOTi diye geçiyor. Orada bu şekilde yapıp hafif böyle bir poğaça şekli verip yassılaştırıp yağda da kızartıyorlar veya bu şekilde benim yaptığım gibi haşlayıp daha sonra üzerine kırmızı toz biberli tereyağını üzerine gezdiriyorlar. Dediğim gibi her iki şekilde de yapabilirsiniz. Yalnız Siirtliler hazırladığı zaman arkadaşlar içerisine karamelize kuru soğan, şehriye de ilave ediyorlar. Ben bugün Diyarbakır usulü hazırladım. İçerisine şehriye ve kuru soğan eklemedim. Sadece kendi yorumumu katıp yeşil soğan ve maydanoz da ilave ettim. Ve kaynayan fokurdayan suyumuzun içerisine bir yemek kaşığı tuzumu aldım. Daha sonra içli köftelerimi içerisine bıraktım. Yaklaşık bir 3 dakika kadar pişmesi yeterli oluyor. 3 dakika sonra kendiliğinden şöyle gördüğünüz gibi içli köftelerimiz yukarıya doğru çıkınca pişmiş demektir. Hemen Süzgecimizle alıp tabağımın içerisine bırakıyorum. Bir de çok fazla doldurmanıza gerek yok. Zaten incecik bir hamur olduğu için dağılma ihtimali olabilir. Onun için 5 tanesini bir koydum. Diğer 4 tanesini daha sonra tekrar koyup pişireceğim. Özellikle davet sofralarınızda değerli takipçi ara sıcak olarak servis edebilirsiniz. Muhteşem bir tarif. Diğer kalan 4 tane içli köftemi de suyun içerisine koydum. İyice pişirdim. Daha sonra servis tabağımın içerisine aldım. Şöyle yeşilliklerle süsledim. Daha sonra üzerine erimiş tereyağına bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberi ilave ettim ve içli köftelerimizin üzerine şöyle gezdiriyorum. Bakın görüyorsunuz, muhteşem oldu köftelerimiz. İki tanesi tam bir porsiyon, çok doyurucu oluyor. Yani tam bir porsiyona yeterli geliyor. Üzerine tereyağını da gezdirdim. Yanında yoğurtla, şalgamla, ayranla birlikte servis edebilirsiniz. Şöyle doku testine gelelim. Bir tanesini kesip sizlerle içinde paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi eğer dilerseniz yağda da kızartabilirsiniz. Kesinlikle dağılma olmuyor. Bakın görüyorsunuz, incecik hamuruyla, lezzetli iç harcıyla muhteşem bir tarif oldu. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet şifa bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp deneyebilirsiniz. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.